Nasılsın Cihan?
Turp gibiyim. Sağ olsun Sadakat abla eski günlerdeki gibi çok iyi bakıyor bana.
Sadakat, bizi de görürsün artık. Acıktık. Yemek hazır değil mi daha?
Sadakat ablanın size kötü bir haberi var.
Hakim Bey, ben yemeği yaktım.
<laughs>
Cihan yanık kokusunu almasaydı mutfak da yanacaktı. Ucuz atlattık yani.
Bütün gün toprağın yanından ayrılmıyor ki.
Yandı canım dolmalar.
Üzülme Sadakat. Ne varsa onu yeriz.
Hakim Bey, evde de yiyecek bir şey kalmadı. Telaştan alışverişe de gidemedim ki.
Biz de dışarıda yeriz bu gece.
Aa,
Ailecek şöyle bir köfte piyaz yesek. Of, ağzım sulandı.
doğru. Bu gece dışarıda yesek ya.
Cihan nasıl gelecek kızım? Hastamız olduğunu unutuyorsunuz hepiniz.
Beni düşünmeyin. Siz çıkın. Hem herkes için değişiklik olur.
Emin misin Cihan? Evde yalnız bırakmayalım seni.
Size afiyet olsun. Gelirken bana da köfte piyaz getirirsiniz artık.
Ay getirmez miyiz oğlum hiç? <laughs> Aa, aşk olsun.
Ben gideyim toprağa giydireyim o zaman.
Hadi hazırlanalım o zaman, gel.
Tamam.
Ekmek arası mı porsiyon mu istersin Cihan'cığım?
Sen seç baldız.
Mis gibi kokuyorlar. Oh be, sonunda sevdiğim her şey yanımda. Babam, kardeşim, Sadakat ablam, <laughs> toprağım.
Cihan'ı da yalnız bıraktık evde. Ayıp olmadı değil mi?
Kahramanımız biraz yalnız kalıp dinlensin bence. Ne de olsa yeni serüvenler için güç toplaması lazım.
Gazel, yiğidi öldür ama hakkını yeme. Cihan olmasaydı zor kavuşurduk toprağa.
Baban haklı. Cihan hayatını ortaya koyup kurtardı cancağızımı. Hem Menderes bile kalktı, Cihan'a teşekkür etti.
Tamam, kapatın artık bu konuyu. Hatırlamak bile istemiyorum o kabusu.
Eniştem de çok çabaladı toprağı kurtarmak için. Öyle değil mi abla?
Sonuçta toprağı bulup getiren Cihan. Onun sayesinde kavuştum ben oğluma.
Ama abla sen de az gitmedin eniştemin üstüne. Hem kim ister ki çocuğunun kaçırılmasını?
Gazel sus dedim. Menderes'i affetmem mümkün değil. Neler çektim ben. Sen de anne olacaksın. O zaman anlarsın beni. Hepsi Menderes yüzünden yaşandı. Oğlunu koruyamadı. Koruyamadı işte.
Cihan izin verir artık herhalde. Menderes de rahat rahat görür oğlunu.
Ben izin verir miyim sanıyorsunuz?
Yapma böyle kızım.
Zaten ben Cihan'ın da bu kaçırma olayı yüzünden toprağı babasından iyice uzak tutacağını düşünüyorum. Eline koz geçti ya, sefasını sürer artık.
Cihan ne yapsa haklı.
Hadi. Kapatın bu mevzuları da ağız tadıyla yemek yiyelim artık.